Herkese merhaba. Nursel Demirel Astroloji kanalına hoş geldiniz. on dokuz Ağustos Pazartesi günü yirmi bir yirmi beşte gerçekleşecek olan bir dolunayımız var bu hafta. Dolunay evresinde ayın dünyaya dönük yüzünü tam bir daire olarak, bütünüyle parlak olarak görürüz. Dolunay zamanları çok büyük enerji akışı sağlanmış olur. Her ay bu evreyi elbette yaşarız. Ancak bazı dolunaylarda farklı gezegenler de sahnede olduğundan farklı etkiler de söz konusu olabiliyor. Bu nedenle ben de böyle bir video çekmek istedim. Sizle biraz paylaşımlarda bulunmak istedim. Şimdi bu dolunayın temasına baktığımızda astrolojik olarak şöyle, bizim duygusal ihtiyaçlarını gerçekleştirmek için benin öne çıkması, bu biz ve ben tabii e, metafor olarak söylüyorum. Bizim duygusal ihtiyaçlarını gerçekleştirmek için benin öne çıkması, benin yönetimi ele alması yönünde e, zorlayıcı, itici etkiler olduğunu görüyoruz. E, ancak bunu yaparken de yaratıcı e, ve özgün e, bir şekilde farklı yollarla e, yapmamızı isteyecek, e, bu yönde zorlayacak. Böyle hani gökyüzüne bakıp bu dolunayı değerlendirdiğimde özetleyebileceğim cümleler bunlar. Ya örneğin bazı konularda bir süredir kitlesel olarak içimizde biriken, büyüyen duygular, hassasiyetler mi var? İşte bunu yaratıcı ve farklı yollar ile çeşitli somut araçlar kullanarak bireysel yeteneklerimize, yapabilirliklerimize ve birikimlerimize göre kendimizce sergilemek, görünür kılmak. Bir nevi sahneye çıkma isteği bu konularda sahnede yer alıp bir şeyler göstermek, sergilemek, sunmak, söylemek. Ya bu durumda bu, bu ya da bu durum bu durumlarda kalmak. Bu zorlayıcı bir etki olacak. Yani bunu yapmamız yönünde böyle bir takım etkilerle karşı karşıya kalıyor olacağız. Bir, bir yapmadığımızda bir döngü içinde sıkışmış gibi de hissedebiliyor olacağız. Yani kolay akış ile olacak bu dediklerim kolay akış ile ol, olacak değil. Mücadele ve yorularak olacaktır. Ve tekrar tekrar karşımıza çıkacak eğer biz bir şey yapabileceğimiz bir şey var da yapmıyorsak gibi. Bunların hepsini gökyüzündeki sembolleri okuduğumda söyleyebiliyorum size. Örnek veriyorum içinde bulunduğumuz konjonktürel baktığımızda gündemleri, mesela savaşlara hayır demek için ya da her türlü her türlü canlı katliamlarına tepki vermek, için örneğin kimisi sanatını icra ederek tepkisini gösterme durumunda kalacak. Yani ressam ise resim yaparak, yazar ise yazarak ya da oyuncuysa e, bu tarz e, oyunlarda yer alarak gibi. Yani en basit ya da hani üretici bir e, üretici ise e, ürettiği ürünlerle ya da yapacağı e, iletişim çalışmalarıyla e, bu mesajı verebilir. Ya da hiçbiri değilse sosyal medya kullanıcıysa sosyal medya üzerinden yaptığı paylaşımlar e, ya da beğeniler ya da hiçbiri yoksa ya da bunlardan hiçbiri değilse giydiği giyimiyle, giyimindeki renk ile e, ya da semboller ile takacağı bir bileklik olabilir. Neyse iç dünyasında kendisine gelen. Bunlarla görünür olmak isteyebilir. Yani bu yönde gökyüzünün enerji akışı, yani yorumladığımızda. Ee, yani içimizdeki kitlesel duyguları kendi sıradanlığımızın dışında, yani normalde rutinimizin dışında e, bu kez farklı olarak e, sergiliyor olacağız. Bu yönde zorlayacak bizi. Zorlu etkilerle karşılaşacağız. Zorlu olaylarla, zorlu durumlarla. Yani bizi bir bakacağız ki aa, biz de bunu yapmak durumunda kalmışız gibi olacak. E, bu şekilde de değerlendirdim. Tabii burada hani dediğim gibi bir e, somut bir şeyler ile oluyor olacak. Her durumda, e, her durumda iyinin ve e, güzelin artmasına vesile olmasını temenni ediyorum bu dolunayın özellikle. Böyle e, tabii ki gökyüzünde başka başka konumlar var, başka başka gezegenler var. Ama ilk etapta dolunaya baktığımda Ay ve Güneş'in konumuna ve kontakta olan Uranüs'ün konumuna açılarına baktığımda burçlarıyla beraber değerlendirdiğimde bunları söyleyebiliyorum. Tabii bütün burçlara etkisi farklı farklı olacak. Bunları da ben haftalık burç yorumları videomda bahsediyor olacağım, değiniyor olacağım. Bunu da muhtemelen pazar akşamı gibi paylaşmış olurum sizlerle. Böylelikle çok kısa bir video yapmış oldum. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın diyorum.